Şimdi idrar oluşumundaki son aşamamız, üçüncü aşamamız salgılamaya geliyoruz. Şimdi arkadaşlar geri emilimde neyden bahsetmiştik? Geri emilim. Nefron kanallarından, değil mi? Kanallarından kime geçiyorduk? Kılcal damarlara ihtiyacım olanı, yani demin bahsettiğimiz gibi kafamıza göre almıyorduk. Çeşitli hormonlar işi, işin içine giriyordu. Kandaki normal değer, eşik değer işin içine giriyordu. Buna göre ne yapıyordum? Kılcal damarları ben geri emilim şeklinde ihtiyacım olan maddeyi veriyordum. Peki salgılamada ne var? Salgılamada ise arkadaşlar nefronu saran kılcal damarlardan nefron kanalcıklarına bazı maddeler geçiyor. Yani kılcal damarlardan bu sefer nefron kanalcıklarına bazı maddeler geçiyor. Yani geri emilimin neyi arkadaşlar? Tam tersi olarak gerçekleşiyor. Ve bu bunu bilmemiz gerekiyor. Aktif taşımayla, yani azdan çoğa doğru gerçekleşiyor. E yani az yoğun ortamdan çok yana doğru gerçekleşiyor. Aktif taşıma olduğu için de ne harca harcanmış oluyor? A T P harcanıyor. Peki kılcal damarlardan bizim nefron kanallarımıza neler geçiyor? Bunların hepsi geçiyor. İlaçlar, asit bazlar, amonyak, bikarbonat, potasyum, hidrojen, keratin. Ne oluyor arkadaşlar? Bunlar bizim nefron kanallarımıza geçebiliyor. Yani nefron kanallarına geçtiğine göre, kılcal damardan nefron kanalına geçtiğine göre, e nefron kanalında ilerleyenin, şurada tekrar göstereyim. Şu nefron kanallarımda ilerleyenlerin ben ne yapıyorum? İdrar, idrar kanalına gönderip idrar oluşturmuyor muyum arkadaşlar? Yani ben bunları bir de aktif taşımayla geçiriyorum. Enerji de harcıyorum. Demek ki bunlar benim vücuduma faydalı değil. Ben, ben bunları ne yapmaya çalışıyorum? Vücudumdan uzaklaştırmaya çalışıyorum. Yani idrarla vücudumdan atmaya çalışıyorum. Peki idrarın yapısında neler var? Zaten idrarın yapısında atmak istediğim bunlar vardır. Ayrıyetten su, kalsiyum, potasyum, üre, ürik asit de ne oluyor arkadaşlar? İdrarın yapısında bulunuyor. Tekrar ediyorum. Geri emilimde suyu, ihtiyacım olanları kılcal damarlara geri emiyordum. Yani dolaşım sistemime katıyordum. Glikozu, amino asiti geri emiyordum.
Ama salgılamada ne yapıyorum arkadaşlar? Kılcal damarlarda ihtiyacım olarak görmediğim, uzaklaştırmak istediğim maddeleri nefron kanallarına veriyorum. Ve nefron kanalları da ne oluşturacak? Zaten idrarı oluşturup dışarı atacak. Yani ben bu maddeleri vücuttan uzaklaştırmaya çalışıyorum. O zaman idrarın yapısında da neler var? Su, bunlar olabilir. Tekrar söylediğim gibi su, kalsiyum, potasyum, üre, ürik asit, klor, fosfat, amonyak, bunların hepsi ne olabilir? Aman üre, ürik asit olabilir. Bir de amonyak da olabilir. Tabii ki de diğer balıklarda dediğimiz gibi amonyonda ne yapıyorlardı? Atıyorlardı. Ee, burada şundan bahsetmemiştim geri emilimde. Nelerin tam olarak geri emildiğini. Arkadaşlar sağlıklı bir insanda glikoz, amino asitin yüzde yüzü. Demin ne demiştim? Glikoz. Ee, şeker hastalarında kan seviyesinde eşik değerin üzerinde olduğu için geri emmiyordum ben bunu, atıyordum. Yani o zaman şeker hastalarında ne idrarında yine görüyoruz arkadaşlar? Glikoz görebiliyoruz. Suyun yüzde doksan dokuzu, sodyumun yüzde doksan dokuz virgül beşi, ürenin yüzde ellisi. E, bu şekilde ne oluyor arkadaşlar? Geri emilim yapılıyor. Peki bunlar niye bu şekilde emiliyor? Bu şekilde emilmesinin sebebi ise arkadaşlar böylece kandaki ozmotik basınç dengede tutulmuş oluyor arkadaşlar. Salgılamada dediğimiz gibi geri emilimin tam tersi olmuş oluyor.